Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'da yeni güncel bir L G S denemesi serisiyle tekrar beraberiz. Arkadaşlar, bu denemeler çıkalı yaklaşık iki hafta oldu. Biraz gecikmiş olduk incelemek için ama daha fazla gecikmeden içeriklerini görelim. Kitap alacak olan öğrenci ve velilerimiz içeriklerini görsün, soruları daha detaylı yakından incelemiş olsun. Şimdi arkadaşlar, Günay Yayınları'nın yeni çıkardığı Bumerang haftalık denemeler, branş denemelerini yakından inceleyelim, birlikte görelim. E, tüm denemeler otuz iki hafta olarak düzenlenmiş, yani otuz iki hafta otuz iki deneme ve konu konu ilerliyor arkadaşlar. Mesela matematikte birinci denemeyi açtık. Birinci haftanın kitapçığı aslında bu. Çarpanlar ve katlar ve denemeler ilerledikçe konularda e, konu sırasına göre devam ediyor. Sadece matematiğe özel olarak arkadaşlar son üç deneme, yani otuz, otuz bir ve otuz ikinci hafta denemeleri e, genel deneme olarak düzenlenmiş. Ve şunu da belirtelim arkadaşlar, matematik, fen bilimleri ve Türkçe altı yüz kırk sorudan oluşuyor. İnkılap tarihi, din kültürü ve diğer branşlar arkadaşlar e, üç yüz yirmi sorudan oluşuyor. Ve fasikül fasikül olarak koparıp çözebiliyorsunuz. Şöyle kitabın kenarına bakalım denemenin. Bütün denemeler fasikül olarak ayarlanılmış ve isterseniz burada kopartarak her bir denemeyi ayrı ayrı çözebilirsiniz. Ve, ve video çözümle arkadaşlar hemen denemenin arkasını çevirdiğimizde video çözüm için bir kare kod var. Bunu okuttuğunuzda e, uygulamayı indirip soruların video çözümlerine erişebilirsiniz. Sorular L G S sınav soruları ayarında çok zengin, dolu dolu denemeler olmuş arkadaşlar. E, sayfa sayıları, soru sayıları zaten oldukça fazla. E, özellikle fen bilimlerine bakalım. Şöyle denemenin kalınlığını da görelim. altı yüz kırk sayfalık, pardon altı yüz kırk soruluk denemeler bunlar. Ee, yani içerikleri oldukça dolu dolu, zengin diyebiliriz arkadaşlar. Sorular özgün, daha önce karşılaşmadığınız e, yeni sorular. Ve matematikle başlayalım, içeriğini görelim, soruları e, biraz daha yakından inceleyelim. Birinci denememiz arkadaşlar çarpanlar ve katlar. Yani birinci haftanın kitapçığı içerisinde otuz iki tane bu şekilde fasikül kitapçık var. Ve birinci denemeyi çözdünüz. Geldik ikinci haftanın ikinci denemesine arkadaşlar. Üslü ifadeler. E, bu şekilde konu sıralı olarak devam ediyor. E, son üç denemede genel deneme dedik. Onu da bir göz atalım, görelim. Sonra sorulara biraz daha yakından bakalım. yirmi dokuzuncu deneme arkadaşlar, geometrik cisimler üç demiş. Ve yirmi dokuzdan sonra otuzuncu denememiz genel deneme. otuzdan sonra yine otuz bir ve otuz ikide genel deneme olarak düzenlenilmiş. Şimdi sorulara bir göz atalım.
Şöyle matematik birinci denemeye bakalım. Sorular arkadaşlar dediğim gibi L G S sınav soruları ayarında. Ee, zorluk seviyesi olarak da orta ve biraz daha zor seviye. Yani kolay seviye değil, orta ve orta üzeri diyebiliriz. Bu tarz denemeler arkadaşlar sizlere biraz daha programlı bir şekilde ilerlemenize yardımcı oluyor. Yani otuz iki hafta demiş ve konuları da e, konu sıralı, her bir deneme ayrı ayrı fasikül olarak düzenlenmiş. E, belli bir program dahilinde e, bütün branşlar için kendinize bir e, deneme programı çıkarıp hangi gün kaç tane, hangi branşlardan kaç deneme çözeceğim şeklinde e, planlı bir şekilde bu bütün denemeleri sınav tarihine kadar bitirebilirsiniz. Yedinci deneme arkadaşlar kareköklü ifadeler üç, yani bir, iki, üç tane bununla ilgili bir deneme olmuş. Ve sekizinci denememiz kareköklü ifadeler dört. Bazı konularda e, daha fazla e, denemeye yer verilmiş. Veri analizi dokuzuncu deneme matematikte. Matematik bu şekilde arkadaşlar. Fen bilimlerine bir göz atalım, soruları yakından görelim. Yine fen bilimleri de arkadaşlar otuz iki hafta otuz iki fasikül kitapçıktan oluşuyor. Konu sıralı ve hemen sorularımıza geçelim. Birinci denememiz, konumuz mevsimlerin oluşumu ve sorular arkadaşlar L G S sınav soruları e, düzeyinde e, kolay seviye değil, hani aşırı kolay değil, orta ve orta üzeri diyebiliriz. Ve otuz iki tane yine fen bilimlerinde kitapçık var dedik. Her birini ayrı ayrı kopararak çözebilirsiniz. Şöyle soruları biraz daha görelim. Özellikle bazı öğrenci arkadaşlarımız kitap içerisinden sorulara biraz daha fazla yer verilsin diye yorumlarda, videoların altına e, bu tarz talepleri olabiliyor. Sorular biraz daha fazla soru görelim.
Tablolar, grafikler, sütun grafiği, dairesel grafikler, yine bu tarz sorulara yer verilmiş. Fen bilimleri kaçıncı denemedeyiz arkadaşlar? Dördüncü deneme D N A ve genetik kod. Altıncı deneme ve arkadaşlar denemenin sonunda cevap anahtarları var. Yine video çözüm için her bir denemenin arkasındaki e, kare kodu okutarak çözümlere erişebiliyorsunuz. altı yüz kırk sayfalık fen bilimleri denemesi. Ve yine Türkçe, e, Türkçe e, denemesine geldik. altı yüz kırk soru. Bir öncekinde sayfa dedim, düzelteyim. altı yüz kırk soruluk e, haftalık denemeler. Yine Türkçe'de de arkadaşlar tüm denemeler fasikül fasikül kenarlardan isterseniz koparıp çözebiliyorsunuz. Birinci denememiz Türkçe'de sözcükte anlamla başlıyor. Ve son denememiz de arkadaşlar anlatım bozuklukları. Denemenin en arkasına bakalım, doğru mu dedik? otuzuncu denememiz yirmi dokuz ve otuz. Şimdi birinci denemeden devam edelim. Soruları Türkçe ile ilgili daha yakından görelim. Yukarıda bir görsel var, bilgilendirme. Aşağıda bu görselle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yine anahtar sözcük bulma. Dolu dolu bir e, bu, e, Türkçe denemesi ve diğer branşlar için de arkadaşlar aynı şeyi söyleyebiliriz. Zengin bir deneme serisi olmuş diyebiliriz bu haftalık e, bumerang haftalık denemeler için. Baskı ve dizgisi de oldukça güzel, çok kaliteli bir baskı olmuş. En arkasında yine video çözüm için e, Q R kod var. Bunu okutarak çözümlere erişebiliyorsunuz. İnkılap tarihi arkadaşlar e, üç yüz yirmi sorudan, yani diğerlerine göre yarısı kadar üç yüz yirmi soruluk bir inkılap tarihi denemesi. Yine kenardan inkılap tarihini koparabiliyor muyuz? Diğer branşlar gibi sanki değil, biraz daha inkılapta koparmak zor gibi. Ee, sorulara bakalım. İnkılap tarihi birinci konumuz arkadaşlar. Birinci ünite bir kahraman doğuyorla başlıyor.
Ve üç yüz yirmi sorudan oluşan İnkılap Tarihi haftalık denemeleri bu şekilde devam ediyor. Yine denemenin arkadaşlar en arkasında cevap anahtarları var ve video çözüme de yine erişebiliyorsunuz. Arkadaşlar yine yayınların e, yeni çıkan denemeler var. Sonraki videomuzda e, bu yeni çıkan denemeleri inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni çıkacak kitapları, kitap kampanyalarını, kitap çekilişlerini kaçırmamış olurlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.